Bitcoin'de düşüş çanları çalmaya devam ediyor. Altcoin'ler zaten yerle bir olmuş durumda. Sanırım daha sancılı bir süreç bizleri beklemekte. Bitcoin'in 94 bin dolara kadar geri çekilmesiyle birlikte piyasada inanılmaz bir kafa karışıklığı hakim. Yön yukarı mı yoksa aşağı yönlü mü? Çünkü insanlar yatırım yapmak istiyor ancak dibin dibine bile inmiş durumda şu anda fiyatlar. Burada 3 kritik nokta var. Bitcoin düşüş eğilimine devam edip 91 bin dolar ile 88 bin dolar arasındaki fiyat boşluğunu doldurduktan sonra yükselişine devam etmesi. İkincisi ise 2023 yılında başlattığı ve ATH seviyesine kadarki olan yükseliş trendinden tepki alıp yükselişine devam etmesi. Ancak burada önemli bir nokta bulunmakta. 90.252 dolara kadarki likiditeyi topladıktan sonra bu hareketi gerçekleştirebilir. Üçüncüsü ise en kötü senaryo. 2023 yılından beri oluşturmuş olduğu bu yükseliş trendinin kırılımını gerçekleştirip ani bir yükselişle hadi devam algısı yarattıktan sonra bu yükseliş trendinden retestini alıp bir önceki güçlü destek bölgesi olan 73 bin dolara kadar geri çekilmesi. Eğer ki bu hareketi gerçekleştirirse zaten altcoin'ler yıkılır. Şu anda çok kritik bir noktadayız. Önümüzdeki hafta yapacağı fiyat hareketleri yönün belirleyicisi olacak. Olası önemli anları kaçırmamak içinse bir takibini alırım.